Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine X P L A projesini inceleyeceğiz ve detaylarından bahsedeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Şimdi arkadaşlar X P L A projesi bildiğiniz gibi birçok platformda yer alıyor ve birçok oyunda da yer alıyor. Bu oyunları sizlere tek tek inceliyoruz. Bugün inceleyeceğimiz kısım ise X P L A'nın bulunduğu dApp'ler arkadaşlar. Bunlardan birisi tabii ki X Planet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada N F T listelemelerini görebiliyorsunuz. X Planet üzerinden bulunan oyunların N F T'lerine ya da N F T koleksiyonlarına ulaşabiliyorsunuz. Yine giriş kısmını buradan yapabilirsiniz. X Planet üzerinden kolayca bunu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakacağımız bir diğer kısım ise X P L A Explorer kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da detaylarını burada bizlere vermişler. Burada işte validator kısımlarına katılabiliyorduk bildiğiniz gibi. Önceki aşamalarda da zaten bunu sizlere göstermiştik arkadaşlar. X P L A Explorer kısmına baktığımızda burada toplam işte supply'ı görebiliyorsunuz. X P L A token'ı nasıl ilerliyor bunu görebiliyorsunuz. Ek olarak yine diğer token'ların supply'larını, transfer sayılarını, işte validator kısımlarını vesaire detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu X P L A Explorer kısmında. Tabii ki burada işte validator kısımları var, N F T kısımları var. Buraları da dilerseniz detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Bir diğer bakacağımız kısım X P L A'nın wallet'ı arkadaşlar. Bu wallet'ın kurulumunu zaten sizlere göstermiştik. Önceki videolarımızda da bu mevcut. Google Chrome üzerinden bu wallet'ı kurabiliyorsunuz. Bende de şu anda zaten kurulu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aktif bir şekilde bunu da kullanıyorum. Nasıl kurulacağınızı burada, e, nereye kurabilirsiniz bunun detaylarını vermişler. Web üzerinden kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve mobil sürümü de var. Mobil sürümünün kurulumunu da zaten sizler için önceki videolarımızda açıklamıştık. Dileyenler o videolara direkt olarak ulaşabilir arkadaşlar. Şimdi wallet kullanımı kısmına baktığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Google Play Store, iPhone ve Chrome üzerinden bu wallet'ları kullanabiliyorsunuz. Tabii ki burada, e, stake yapabilirsiniz X P L A üzerinden, yine transferler, token transferleri ve N F T transferleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada mobil sürümünün bizlere görselini vermişler. Zaten videosu kanalımızda mevcut. Dileyenler oraya ulaşabilir arkadaşlar. X P L A olarak aratırsanız direkt video zaten karşınıza çıkacaktır. Yine web kurulumu da burada bizlere detaylı bir şekilde veriliyor. Gördüğünüz gibi zaten normal MetaMask kurulumu gibi bu kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde. Tabii ki bu wallet'ı MetaMask'a da entegre edebiliriz. Gördüğünüz gibi import edebiliyorsunuz ve MetaMask üzerinden de X P L A'yı kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi X P L A tokenlarımızı buraya da transfer edebiliyoruz arkadaşlar. Kolay bir şekilde burada zaten gerekli, e, aşamaların hepsi detaylı bir şekilde bizlere veriliyor. X P L A'nın yer aldığı tabii ki dApp'ler var. Bu token'ı swapleyeceğimiz ve takas edebileceğimiz yerler var tabii ki. Bunlar işte DeshSwap, Monster Swap, SuperDex, e, Osmosis gibi yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada E, DesSwap bulunuyor mesela. Yine Monster Swap. Bu Monster Swap'in videosunu sizler için hazırlamıştık. Kanalımızda bu da mevcut. Swap kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar X P L A Swap gerçekleştirebiliyorsunuz Monster Swap üzerinden. Şimdi diğer kısım ise e, DesSwap arkadaşlar. Burada yine onayı verdiğimizde gördüğünüz gibi DesSwap üzerinden de bu trade'leri gerçekleştirebilirsiniz. X P L A bulunuyor. Paritelerdeki tokenlar da bulunuyor. Burada diğer swap sitelerinde bulunmayan tokenların çoğu bulunuyor arkadaşlar. O yüzden bu swap sitelerini kullanmanız gerekiyor. Şimdi SuperDex üzerine geldiğimizde de SuperDex'in burada önemini bizlere anlatmışlar. X P L A ekosisteminde gerçekten önemli bir yer kaplıyor. Yani SuperDex üzerinden de bu swap işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Bu da ilerleyen aşamalarda çıkacak arkadaşlar. Yine burada SuperDex'in anonsunu yapmışlar bizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Solana blockchain'de olacak bir D E X olacak bu. E, tabii ki diğer D E X'lerden ayıran kısım Solana'da yer alması ve, e, SuperDex Token Airdrop'u gerçekleştirilecekmiş arkadaşlar. D X L holderlarına, yani DexLab holderlarına SuperDex Token airdrop'u yapılacağını bizlere belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi bunun da detaylarını bizlere vermişler. Yani eğer DexLab token holder'ıysanız, elinizde DexLab varsa airdrop'undan yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Osmosis üzerine baktığımızda ise burada Atom ağı üzerinden aslında swap gerçekleştireceğimiz bir kısım burası. Buradan da swap'leri gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki X P L A token burada da bulunuyor arkadaşlar. Yani X P L A token aslında çevirebileceğiniz ve X P L A token bünyesinde bulunan tokenları çevirebileceğiniz birçok D E X sitesi bulunuyor ve bunların yenileri de eklenmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi Osmosis Swap de bunlardan birisi arkadaşlar. Şimdi bir diğer bakacağımız kısım Walk Mining kısmı. Bu Walk Mining kısmı aslında, e, yürüyerek gelir kazanabileceğimiz bir oyun tarzı bir şey arkadaşlar. Bu da X P L A bünyesine katıldı. Gördüğünüz gibi, e, mobil uygulamaları bulunuyor. Yine burada çekilişler vesaire yapıyorlar. Bu mobil uygulamalarını indirip oyunu deneyimleyebiliyorsunuz. E, burada çekilişlerde verdiğim mesela işte Starbucks'tan on dolarlık kart ya da Solana token, e, Binance Online gift card gibi, yine X P L A ödülleri gibi şeyler bulunuyor. Bu Walk Mining üzerinde gerçekten birçok kullanıcısı da var arkadaşlar. E, Google Play üzerinden bunu indirebilir ve deneyimleyebilir. Proje gerçekten güzel görünüyor. Ek olarak yine burada Medium üzerinde de detaylı bir açıklaması bizlere verilmiş. Gördüğünüz gibi Walk Mining'in ödül olarak tabii ki alışveriş ödülleri de verebiliyor ve token ödülleri de verebiliyor arkadaşlar. Mini game'ler, işte, e, şanslı ödüller vesaire bulunuyor. E, burada tabii ki shop ödüllerinde, e, daha çok alışverişe dayalı ödüller veriyor sizlere. Fakat direkt nakit ödüller de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Yani, e, X P L A bünyesine katılan gerçekten güzel projelerden birisi, e, Walk Mining. Bunu da değerlendirmenizi sizlere tavsiye ediyoruz. Tabii ki ilerleyen aşamalarda Daha detaylı videoları da gelecek diyelim. Son olarak bakacağımız kısım Event Lab kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Staking Challenge yapılıyor ve Prize Pool beş yüz bin X P L A. Yani stake ettiğimizde bu X P L A'ları aylık olarak ödüller kazanabileceğiz arkadaşlar. Event'ın detaylarına girdiğimizde stake edip kazanabileceğimiz bir kısım çıktığını yine görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yüz token stake ettiğimizde bir ayda beş token kazanıyoruz. Yine mesela burada Space Farmer N F T al-, alabiliyormuşuz ve yine altı ay sonunda ise altmış beş token, yani X P L A token alabiliyormuşuz. altı ay süren bir etkinlik bu gördüğünüz gibi Event Lab kısmı. Tabii ki burada, e, daha değişik eventlar da gelecek. Bu biten bir event arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakında yeni bir event gelecek ve burada gördüğümüz kadarıyla bir milyon token dağıtılacak. Evet arkadaşlar, X P L A ile alakalı gelişmeler şu an için bu şekilde. Gerçekten çok çok iyi yollarına devam ediyorlar diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Umarım bu şekilde gelişmeye devam ederler. Hepimize güzel ödüller kazandırırlar. Bildiğiniz üzere geçen günlerde tanesi otuz sekiz dolar değerinde kod dağıtımı da gerçekleştirmiştik. Bunların yenileri de gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi Discord'umuza ve Telegram'ımıza katılın. Orada gerçekten güzel etkinlikler düzenliyoruz. Bunlara katılmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi de olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.